Bugün sizlerle işçi problemleri yapacağız. Şimdi işçi problemlerindeki ilk sorumuzla başlayalım. Bir saatte Beliz on dört tane, Ecem on beş tane, İlke de yirmi bir tane hediye paketi yapıyor. Şimdi üçü birlikte paketleme işlemine başladığında ne diyor? sekiz yüz elli tane hediyeyi kaç saatte paketleyebilirler? Şimdi arkadaşlar bizler o zaman buradaki cümleden şunu öğrenebiliriz. Bir saatte bu insanlar toplamda kaç tane yapabiliyor ona bakalım. Şimdi bir saatte on dört tane yapan vardı, on beş tane yapan vardı, yirmi bir tane yapan vardı. E birlikte yaparken burada kaç tane yaptığına bakacaksınız. elli tane geliyor mu gençler? Geliyor. Demek ki biz bunları bir saat birlikte çalıştırdığımızda ne yapıyoruz? elli tane hediye paketi elde ediyoruz. Peki sekiz yüz elli tane hediye paketi yapılacaktı. O zaman sekiz yüz elliyi kaç saatte yaparlar deriz. Ne yaptım yine?
Ellerine sağlık anne.
Orantıyı kurdum. Orantıyı kurdum. Ne yapıyorum sonra? İçler dışlar yapıyorum. elli ile seksen elli arasında sadeleştirme yapabilirim hemen. Ne yapıyorum? Zaten sıfırları gö-, götürürüz. beş ile seksen beş arasındaki orana bakın gençler. O zaman soru işareti eşittir. seksen beşi beşe böldüğümüzde de on yedi gelir. Demek ki bizler sekiz yüz elli tane hediye kaç saatte elde ediyoruz? on yedi tane, yani on yedi saatte elde edebiliyoruz. Şimdi mikrofonu kapatabilir miyiz? Sorunuz oldukça açın. Ama soru sormayacağınız sürece kapatın gençler. E, cızırtı sesi falan oluyor. Fikricem galiba senin açık. Teşekkürler. Şimdi bu soruda sorusu olan varsa alayım arkadaşlar. Yoksa geçiyorum. Yok. Sizler sorunuz oldukça sorun mutlaka. Şimdi ikinci sorumuza bakıyorum. Bir işçi dokuz günde bir işin yedide üç parçasını yapıyormuş. Şimdi arkadaşlar üç parçasını dokuz günde yapan bir işçi varsa eğer ne diyeceğim o zaman? Şimdi üç parçasını dokuz günde yapan varsa diyeceğimiz ifade demek ki bir parçasını kaç günde yapıyor? üç günde yapıyor. Peki işin tamamı kaç parçadan oluşuyor arkadaşlar? yedi parçadan. O zaman yedi parçalık işi kaç günde tamamen bitirirdik? yirmi bir günde bitirirdik diyor. Peki bu işçi kaç gün daha çalışırsa aynı işin yarısını yapmış olur. E şimdi yedi parçalık işte yarısı üç buçuk parçalık iştir. E ben yedi parçalık işi yirmi bir günde yapıyorsam üç buçuk parçalık işi kaç günde yapmam gerekiyor o zaman? on buçuk günde yapmam gerekiyor diyor. Peki ne kadar gün çalıştı bu işçi? dokuz gün çalıştı. Demek ki daha bir buçuk gün daha çalışmam gerekiyor ki işin yarısını halledebileyim. Dolayısıyla daha kaç gün çalışması gerektiğini görüyoruz. Bir buçuk gün çalışması gerektiğini görüyoruz.
Sıradaki soruyla devam edelim. Hasan bir işi tek başına kaç günde yapıyormuş arkadaşlar? on iki günde yapabiliyormuş. Şimdi peki aynı e, ne yapıyor? Hasan'la Kaan birlikte aynı işi dört günde bitirebildiklerini söylüyor. Şimdi bizler bu kavramlarda yavaş yavaş artık gündelik hesabına dönerek de yapabilirsiniz diyoruz. Yani ne diyorduk? Mesela Hasan işin tamamını on iki günde yapıyorsa bir günde bu işin on ikide bir parçasını yapmayacak mıydı? Yapacaktı. Dolayısıyla Hasan için o zaman ben bir günde ne kadar iş yapabilir diyorum? bir bölü on iki kadar iş yapar. Kaan'ın yapıp, e, bir işi kaç günde bitirebildiğini bilmiyorum. O yüzden ona isim takacağım arkadaşlar. K diyeceğim. Ne yapıyorum o zaman? bir bölü K'yı yapıştırıyorum. Peki birlikte kaç gün çalışıyorlar? dört gün çalışıyorlar. Yani tüm işin dörtte bir parçasını mı yapmış oluyorlar ben bunları bir gün çalıştırdığımda? Evet. Peki dört gün bu şekilde çalışırsa bunun dört katıyla işin ne olmuş oluyordu arkadaşlar? Tamamının bitmiş olduğunu söylüyorduk. Yani yüzde yüzünü tamamlamış oluyorduk. Ne yapabilirim? Kestirmeden hemen şöyle yapıyorduk. Katsayısı olan şu dördü her iki tarafla sadeleştiriyorduk. Ne kalıyordu? bir bölü on iki artı bir bölü K'nın bir bölü dörde eşit olduğunu söylüyorduk. Şöyle yazayım yine. Sonra ne yapıyorum? bir bölü on ikiyi karşıya atıyorum. Tabii o arada şöyle üç ile de şu kesri genişleterek yazalım. Ne gelecek o zaman? bir bölü K eşittir üç eksi bir bölü on iki ifadesinden iki bölü on iki ifadesi. E bir bölü K iki bölü on iki eşit. E sadeleştirirsek bire ne olacak? altı olacak. E bir bölü K bir bölü altı olduğuna göre o zaman K'nın bu işin tamamını tek başına kaç günde bitirebiliyormuş arkadaşlar? altı günde bitirebiliyormuş diyoruz. Devam edelim. Allah Allah. Şimdi sıradaki sorumuzda usta bir işi dokuz günde, çırak ise aynı işi on sekiz günde yapmaktadır diyor. İkisi birlikte iki günde işin kaçta kaçını yapar? Şimdi ne yapıyorum? Hemen bunların hepsinin bir günde ikisinin birlikte ne kadar iş yaptığını öğrenmek istiyorum. Usta işin tamamını dokuz günde yapıyorsa bir günde bu işin dokuzda bir parçasını yapar demek.
Peki çırağa geldim. Çırak işin tamamını ne kadar sürede yapıyormuş? on sekiz günde. Dolayısıyla bir günde bu on sekiz bölü on sekizde bir parçasını yapar diyoruz. Dolayısıyla bir bölü on sekiz aldık. Şimdi ikisini birlikte bir gün çalıştırdığımızda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu kadar iş yaptığını söyleyebiliriz. Peki ikisi birlikte iki gün çalışıyorsa o zaman bunun iki katı kadar iş yapar. Peki hesaplayalım bakalım bu kaçta kaç çıkacak? Bu da bizim yapılan işi veriyor diyoruz. Burayı iki ile genişletirsek eğer ne gelecek? iki bölü on sekizde bir bölü on sekizin toplamından üç bölü on sekiz çarpı iki eşittir. Şimdi üç ile ikiyi çarpalım. üç ile ikinin çarpımı ne olur? altı. altı bölü on sekizden de cevabımız o zaman ne gelecekmiş? bir bölü üç. Demek ki bizler işin üçte birini yapıyormuşuz iki gün çalıştırarak. Devam edelim. Beşinci sorumuzda da Ahmet bir işin dokuzda sekizini kırk sekiz günde yapıyor. Şimdi az önce bir soru benzer vardı. O mantıkla bakıyorum. Eğer sekiz parçalık işi kırk sekiz günde yapıyorsam demek ki ben bir parçalık işi altı günde yapıyorum. Peki bu işin tamamı kaç parça? dokuz parça. O zaman dokuz parçalık işi de ne yapıyorum gençler? Bir parçayı altı günde yapıyorsam dokuz parça o zaman dokuz çarpı altıdan kaç günde yapıyorum demektir? elli dört günde yapıyorum demektir. O zaman şu cümleyi şöyle de kullanabiliriz. Ahmet işin tamamını kaç günde yapıyor mesela? elli dört günde. Bakalım bunu kullandıracak mı? Ne istemiş? Onlara bir devam edelim. Özgür ise aynı işin kalanını kırk üç günde bitirebiliyor. İkisi birlikte bu işi kaç günde yapıyor? Tamam. Ben şimdi bu elli dördü Ahmet'in bir işin tamamını kaç saatte, pardon kaç günde bitirebilir diye hesaplamıştım. Peki Özgür ise aynı işin kalanını diyor. Şimdi dokuz parçalık işin sekiz parçasını Ahmet yaparken kalan bir parçayı da Özgür yapıyorsa demek ki Özgür bir parçalık işi üç günde yapıyor. Peki bu işin tamamı kaç parçalık işti? dokuz parçalık işti. O zaman bir parçaya üç gün gidiyorsa dokuz parçaya dokuz ile üçün çarpımından kaç gün harcanır diyoruz? yirmi yedi gün harcanır diyoruz. Peki bu yirmi yedi gün dediğimiz ifade de kimin için geçerli? Özgür için geçerli. İkisi birlikte bu işi kaç günde yapar? Diyorum ki işin tamamını Ahmet elli dört günde yapıyorsa o zaman bir günde bir bölü elli dört kadarını yapacak demek. Peki Özgür de yirmi yedi günde yapıyorsa bir günde bir bölü yirmi yedi kadarını yapıyordur. Peki bunlar acaba kaç gün bu şekilde çalışıyorlar da işin tamamını bitiriyorlar yüzde yüz? Yani eşittir. İşin tamamı bütün dediğimiz ifadeyi bir alıyorduk. Devam edelim.
Hemen. Şimdi neyi vermişti bize baktığınızda? elli dört ile yirmi yedi paydaları var. Ne yapıyorum burada? Paydayı eşitliyorum. bir bölü elli dört ile iki bölü elli dört geldiğini göreceğiz. E, dolayısıyla toplamı üç bölü elli dört çarpı soru işaretinin bir olduğunu söylüyor. E, üç ile de elli dördü sadeleştirirsem ne gelecek gençler? Yukarıdan bir gelirken aşağıdan da on sekiz geldiğini görüyorum. Dolayısıyla soru işareti eşittir on sekiz geldi diyebiliriz. Neden? Çünkü soru işareti bölü on sekiz bire eşitse o zaman soru işaretimiz yani bilinmeyen ifademiz de on sekizdir demiştik. Hatırladık mı bu bilgileri arkadaşlar? beş soruda e, hatırlayamadım, unutmuşum dediğiniz yerler varsa lütfen sorun. Devam edelim mi? Devam ediyorum. Sesiniz çıkmıyor arkadaşlar. Biraz ses verin. Hadi bakalım. Şimdi konuşabilirsiniz gençler. Eşlik edebilirsiniz. Benimle birlikte soru da çözebilirsiniz. Altıncı soruya bakıyorum. Eylem bir işi A saatte, ilgin aynı işi iki A saatte yapıyor. Bu soruda ne yapabilirim? Hadi bana yardım edin. Şimdi ne yapıyor? Birlikte aynı işi dört saatte yaptıklarını söylüyor. Ne diyeceğim buraya? Eylemin bir saatteki işi bir bölü A kadar yaptığını, ilginin de bir saatte bir bölü iki A kadar iş yaptığını söyleriz. Peki bu işi birlikte kaç saatte yaptıklarını gördüm? dört saatte. O zaman bir saatte bu kadar iş yapıyorsa dört saatte bunun dört katı kadar iş yapar ve işi bitiririz diyoruz. Güzel. İsterseniz bu dördü payda olarak her iki tarafla sadeleştirerek, tabii şurayı da iki ile genişleterek ne diyeceğiz arkadaşlar? iki bölü iki A ile bir bölü iki A'nın toplamından üç bölü iki A eşittir bir bölü dört de diyebilirsiniz. Yok benim öyle kafam karıştı diyen arkadaşlarınız varsa hiç birbiriyle sadeleştirmeden dördü yine çarpan olarak yukarıda tutacağım, eşittir bir diyeceğim. E buradan sonra zaten bir içler dışlar yaptığınızda yukarının ne olduğunu, on iki olduğunu, on ikinin iki A'ya eşit olması gerektiğini, dolayısıyla A'nın da altı olduğunu söyleyebiliriz. Bizden de neyi öğrenmek istemiş yine? altı değerini, A değerini istemiş. O zaman cevabımızı bulmuş olduk. Zerencim hadi yardım et bana.
Neyse. Ufuk ile Barlas birlikte bir işi altı günde yapıyormuş. Aylin'cim sen de yardımcı olabilirsin. Peki bir bölü U artı bir bölü B ifadesi o zaman ne olmuş olacak gençler? Ya da altı katı diyoruz ya, ben onu direkt sadeleştirmek istedim. bir bölü altı yazdım. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı? Şimdi aynı işte Ufuk iki gün. Şimdi bir günde bir bölü U kadar iş yapıyorsa iki günde o zaman iki katı. Yani iki bölü U kadar iş yapıyor.
iki bölü U.
Peki Barlas bir günde bir gün çalışınca diyor. O zaman Barlas yine bir gün çalıştığına göre ne kadar iş yaptı demektir? bir bölü B kadar iş yapmış demektir. Peki işin kaçta kaçını bitirmiş oluyorlar gençler?
bir bölü beş.
Beşini bitirmiş oluyorlar. Şimdi burada Ufuk'un bu işin tamamını tek başına yapışını öğrenmek istiyorum. Yani U değerini çekmek istiyorum. O zaman burada yok etme metodunu kullanarak ne yapacağım? B'li ifadeyi yok edeceğim. Mesela yukarıyı eksi bir ile genişlettim diyelim. Şöyle eksi, eksi, eksi işaretlerini koyduk. Sonra ne yapıyoruz? Taraf tarafa toplama işlemi yapalım. Burada eksi bir bölü B artı bir bölü B var.
bir bölü B'ler gider.
Gitti güzel. Eksi bir bölü U ile artı iki bölü toplamından bir bölü U geldiğini.
Bir bölü dört kalır.
Şimdi şurayı şöyle toparlayalım.
Ha, U mu O? Doğru.
U, U, evet. Burada hemen sağ tarafta da paydaları işleyelim.
Dört sandım.
Ne yapalım? Şurayı beş ile genişletirsek burası eksi beş olduğunu göreceğiz.
bir bölü eksi beş bölü otuz.
Sonra burayı da ne yapıyorum? altı ile genişleterek de altı bölü otuz olduğunu. E şimdi taraf tarafı topladığımızda da eşittirin ne geldiğini göreceksiniz. altı eksi beşten bir bölü otuz geldiğini göreceğiz.
bir bölü
Peki içler dışlar sonucunda da bu U değerinin kaç olduğunu söylüyoruz? otuz olduğunu söylüyoruz.
otuz.
Demek ki Ufuk işin tamamını tek başına kaç günde yapabiliyormuş?
otuz.
otuz günde yapabiliyormuş. Teşekkürler Aylin'ciğim.
Rica ederim hocam.
Şimdi devam ediyoruz. Gençler dediğim gibi takıldığı soruları lütfen sorun. Geriye dönebilirim soruları kaçırdıysak. Şimdi Özgür bir işin bir bölü dördünü beş günde yaptıktan sonra devrimde işe başlıyor. Birlikte işin kalan kısmını on günde bitiriyorlar. Buna göre devrim işi, aynı işin tamamını tek başına kaç günde bitirir diyor. Şimdi Özgür'ün cümlesini önce bir toparlayalım. Bakalım Özgür tek başına kaç günde yapabiliyordu? Şimdi dörtte birinin beş günde yapıyorsa Özgür, yani bir parçasını beş günde yapıyorsa o zaman dört parçasını kaç günde yapar diyeceğim.
yirmi.
Bir bölü yirmi.
yirmi. Şimdi ne yaptınız aslında? Dörtte biri beş ise dörtte dördü ne olacak? yirmi olacak.
yirmi.
Güzel. Peki şimdi bizler şöyle yapalım o zaman. Ee, ne dedik?
Özgür şimdi neydi? bir bölü yirmi diyorum. Kaç gün çalıştı dedik? beş gün çalıştı dedik. Devam edelim. Devrimin de ne kadar işi tek başına bitirdiğini bilmiyorum ama ne diyor? Birlikte işin kalan kısmını on günde bitirebiliyor. O zaman şöyle diyelim isterseniz. Şöyle e, denklemi daha küçük bir ifadeyle yazmak istiyorum gençler. Şöyle diyelim. Şimdi Özgür işin bir bölü dördünü yaptıysa işin üç bölü dördü mü kaldı demektir? Evet.
Evet.
Peki bizler bu üç bölü dördünü ikisi birlikte on gün çalışarak mı elde ettiklerini biliyoruz? Evet. O zaman Özgür'ün bir günde ne kadar iş yaptığını görüyorum.
Hı hı.
bir bölü yirmi.
Bir bölü dört.
Devrimi bilmediğim için bir bölü D diye bırakalım devrimi.
On bir bölü yirmi.
Peki bunlar kaç günde bitirmişler bu kalan kısmı, yani şu dörtte üçünü? on günde bitirmişler.
On.
O zaman çarpı on diyelim. Burası daha iyi olacak anladığım kadarıyla. Şimdi şöyle yaparız. Her tarafı onla sadeleştirirsek üç bölü kırk eşittir bir bölü yirmi artı bir bölü D kalır diyor. Peki burayı iki ile genişletip, genişletildikten sonra da şöyle sol tarafa atalım. Ne olacak gençler? üç bölü kırk eksi iki bölü kırk eşittir bir bölü D geldiğini göreceğim.
Kırk.
E, üç eksi ikiden bir gelecek. O zaman burası neye eşit?
Bir bölü kırk.
Çok güzel. bir bölü kırka eşit. E, bir bölü kırk bir bölü D ediyorsa o zaman devrim demek ki ne yapıyormuş gençler?
Kırk.
Şuraya yazayım. bir bölü kırkı bir bölü D'ye eşitlemişiz. O zaman devrim demek ki bu işi tek başına kırk günde bitirir diyeceğiz. Peki soru ne demiş? Bakıyorum. Aynı işin tamamını devrim tek başına, tamam. Bizden de istediğimiz bilgi istenmiş. Bulduğumuz cevap istenmiş. Güzel. Var mı sorusu olan? Devam ediyorum o zaman. Kimseden ses çıkmıyor. Bir sonraki soruya bakalım. Ne demiş? Eşit güçlü, e, güçteki dört işçiden önce üçü birlikte çalışmaya başlıyor. Sonra ne diyor? üç saat sonra diğer işçi katılıyor. dört işçi iki saat daha çalışınca iş bitiyor. İşçilerden yalnız biri bu işi kaç saatte bitirir? Şimdi herkes bir kendisi yapmaya uğraşır mı? Bana cevap vermenizi istiyorum. Hadi bakalım. Bekliyorum gençler.
Sorabilir miyim?
Yok, sonra sorsak olur mu?
Hocam.
Şimdi,
<laughs>
şimdi soruda ne var bakalım hemen.
Eşit güçteki dört işçiden önce üçü birlikte çalışmaya başlıyor. Şimdi eşit güçte dört işçiden bahsediyorum. O zaman ben bir işçinin bir işi tamamını bitirebilme süresine x diyeyim. Peki şimdi ne diyor? üç işçi çalışıyor. Yani ben bir işçi x e, günde mi diyelim saat, he, saatmiş. X saatte bitirdi diyorsam o zaman üç işçinin çalışması ne olacak arkadaşlar?
Üç x.
bir bölü x artı bir bölü x artı bir bölü x demektense artık aynı terimler oldu. Onun yerine ne diyorum? üç işçi demek ki bir işçi bir bölü x kadar iş yapacak bir saatte. O zaman üç işçi olursa bunun üç katı kadar iş gelecek. üç bölü x. Peki bunlar birlikte kaç saat çalıştığını söylüyor? üç saat. O zaman bunlar üç işçi bir saatte üç bölü x iş getiriyorsa bana yapıyorsa nedir? üç saatte bunun üç katı kadar iş yapar diyebilirim. Şimdi devam edelim. Peki dört işçi iki saat daha çalışınca diyoruz. Demek ki ben başlangıçta üç işçiyle başladım. Sonra üç saat sonra kalktım. Bir işçi kalmıştı. Onu da işe dahil ettim. Dolayısıyla şimdi bir işçi bir saatte bir bölü x kadar iş yapıyorsa dört işçi ne olacak? Bir saatte dört bölü x yapılmasına, iş yapılmasına yardımcı oluyor. Peki bunlar bakıyorum kaç saat çalıştırılmış? iki saat. E bir saatte dört bölü x iş yapıyorlarsa iki saatte o zaman bunun iki katı kadar yapar diyorum. Ve eşittir iş bitiyormuş. Yani işin yüzde yüzü yapılıyor, tamamı yapıldığı için bir dedim gençler.
Bir.
Peki burada devam edelim. üç ile üçün çarpımından ne gelecek? dokuz.
Dokuz.
dört kere ikiden ne gelecek? sekiz.
Sekiz.
E, paydaları x olduğuna göre ortak paydada üstleri topluyorum. Yani dokuz ve sekiz demiştik. Toplamı neydi?
On yedi bölü x.
on yedi. Eşittir bir olacakmış on yedi bölü x. E, on yedi o zaman çıkıyor x dediğimiz ifade. Peki şimdi sorunun istediğine de bakın. Ne diyor? İşçilerden yalnız biri bu işi kaç saatte bitirir? E biz x için ne demiştik gençler? Bir işçinin bu işi bitirebilme saati tek başına kaç saatte bitirebilir? Demek ki cevabımız on yediymiş. Aylin'cim ve Zeren'cim teşekkür ederim.
Ben demiştim.
X on yedi.
Hocam ben anlayamadım.
<laughs>
<laughs> Bir daha söyle Zeren.
X on yedi.
<laughs> Teşekkür ederiz. Hadi sıradaki soruyu açayım.
Hocam, hocam ben anlayamadım.
Tamam, hemen e, tekrar yapalım.